오늘 믿음의 세계와 인간의 세계라는 주제를 가지고 여러분과 함께 하나님 말씀 상고해보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
Bugün, Fiziksel Dünya ve İman Dünyası başlığıyla Tanrı'nın sözünü inceleyelim.
믿음의 세계라고 하는 것은 우리가 가히 예측할 수 없고 측량할 수 없는 세계입니다.
İman dünyası, ne tahmin edebileceğimiz ne de kavrayabileceğimiz bir dünyadır.
그 세계는 반드시 존재하는 세계이기도 합니다.
Yine de kesinlikle var olan bir dünyadır. Fizik topluluğunda var olan iki dünya olduğu söylenir.
사람이 살고 있는 우리 인간 세계와 또 소립자의 그 세계가 있다고 물리학계에서는 얘기를 하고 있습니다.
Biri, insanların yaşadığı dünya, diğeri, temel parçacıkların dünyası. Dünyamızda sadece bir saniye olarak algıladığımız şeyin, temel parçacıklar dünyasında inanılmaz derecede uzun bir süre olduğu söylenir.
우리 인간의 일초가 소립자의 세계에서는 엄청나게 긴 시간이라고 합니다.
Bu, içinde yaşadığımız dünya ile Tanrı'nın bahsettiği sonsuz cennetin krallığını karşılaştırmak gibidir.
우리가 살고 있는 이 지구와 하나님께서 말씀하신 영원한 그 천국, 또 하나님께서 거하시는 복음을 지금 이끌어 주시는 또 도우시는 믿음의 그 공간을 우리가 생각해 볼 때 과연 우리 사람이 살고 있는 이와 같은 공간과 믿음의 공간은 같을까?
Tanrı'nın yaşadığı, bize müjdede rehberlik eden ve bize yardım eden iman dünyasını düşündüğümüzde, yaşadığımız dünya ile iman dünyası gerçekten aynı mı? Hayır, tamamen farklıdırlar.
전혀 다릅니다. 그런 내용을 가지고 오늘 여러분들이 이제까지 3차원적인 물질의 세계 속에 학습되어지고 길들여진 그런 그 안목을 벗어버리고 하나님께서 이끌어주시고 인도하시는 그 믿음의 눈을 뜰 수 있는 그러한 시간이 좀 되었으면 좋겠습니다.
Bunu akılda tutarak, umarım bugün, materyalist şeylerin üç boyutlu dünyasında koşullandırılmış ve öğrenilmiş bakış açısını atabilir ve Tanrı'nın size rehberlik edebilmesi için iman gözlerinizi açabilirsiniz.
우리 하나님께서는 얼마나 위대하십니까?
Tanrımız ne kadar büyük! Tanrı başlangıçta neyi yarattı?
태초에 하나님이 뭘 창조했다고 했죠?
Başlangıçta Tanrı gökleri ve yeri yarattı.
천지를 창조하셨다. 다시 말해서 이 지구를 누가 만들었다는 얘기입니까?
Başka bir deyişle, dünyayı yaratmakla tanınan kimdir?
하늘도 이 땅도 하나님께서 다 만드셨다 되어 있습니다.
Tanrı'nın hem gökleri hem de yeri yaptığı yazılmıştır.
지구의 무게가 여러분 어느 정도 되시는지 혹 짐작하십니까?
Kardeşler, dünyanın ağırlığını tahmin edebilir misiniz?
내 몸무게는 매일 저울에 올라가서 재어보니까 금방 알 수 있지만 지구의 무게
Her gün tartıya çıkarak kilomuzu kolayca bilebiliriz. Ama dünyanın ağırlığını hayal edebiliyor musunuz?
상상할 수 있습니까? 제가 궁금해서 한번 찾아보니까 5.97 곱하기 10의 24승 킬로그램이라고 합니다.
Merak ettiğim için baktım ve 5,97 çarpı 10 üzeri 24 kilo olduğunu söylüyor.
참으로 우리가 알고 있는 어떤 숫자 영역에서 벗어나는 엄청난 이 무게입니다.
Gerçekten, aşina olduğumuz sayılar alemini aşan muazzam bir ağırlık.
이걸 하나님께서는 한순간에 그것도 가볍게 공중에 띄워버렸습니다.
Yine de Tanrı, onu bir anda zahmetsizce havaya kaldırdı. Kardeşler, bir balonu kaldırmaktan bahsetmiyoruz.
여러분, 풍선이 아닙니다. 근데 공중에 띄우시고 45억 년이라는 기나긴 세월 동안 연료 한번 공급해 적이 없습니다.
Ancak, Tanrı onu güneşin etrafında çok hassas bir şekilde dönmesi için karmaşık bir şekilde tasarlamamış mıdır?
근데 철저하게 태양의 주위를 돌게끔 하나님께서 아주 교묘하게 만드시지 않았습니까?
Ancak Tanrı, onu güneşin etrafında çok kesin bir şekilde dönecek şekilde karmaşık bir şekilde tasarlamadı mı? Ay olmadan, denizin suyu bile olumsuz etkilenirdi.
달이 없다라고 한다면 아마 바닷물도 상할 수가 있을 것입니다. 밀물, 설물이 들어갔다 나왔다 하면서 그 바다에 엄청난 양의 산소를 공급하고 있지 않습니까?
Gelgit denize muazzam miktarda oksijen sağlar, değil mi?
하나님 하신 일은 여러분 정말 참 천국 가면 꼭 여쭤봐야 될 부분입니다.
Tanrı'nın yaptığı gerçekten cennete gittiğimizde sormamız gereken bir şeydir.
어떻게 이렇게 위대하십니까?
Nasıl bu kadar büyük olabilirsin? Tanrım, hayal gücümüzün ötesindeki aşkın bir dünyada nasıl var oluyorsunuz?
어떻게 우리 인간의 상상을 초월하시는 그 초월의 세계 속에 존재하십니까?
Bu soruları sormaz mıyız? Yine de, bizi kurtarmak için, etten çadırı giyerek bu dünyaya geldi, yine de ilahi ihtişamını bir kez bile göstermedi.
그러면서도 우리 구원하시려 이 땅까지 육체의 장막 쓰시고 오셨다. 전혀 그런 티 한번 내신 적 없이 우리 인간과 같이 잡수시고 물을 마시기도 하시고 또 피곤하실 때 주무시기도 하시며 나로 인하여 실족지 아니하는 자가 복이 있다고 말씀하신 것처럼
Bizim gibi yiyip içti ve yorulduğunda uyudu. Benden ötürü tökezlemeyen ne mutlu, dediği gibi, tüm gücünü gizledi ve bu dünyaya, bize, onun sevgili göksel çocuklarına rehberlik etmek ve öğretmek için geldi.
모든 전지전능함을 다 감추신 채 이 땅까지 오셔서 우리 하늘 자녀들을 지도하시고 교훈하시고 다 되니까 걱정하지 말라, 두려워 말라.
Her şey yoluna girecek. Endişelenme. Korkma.
내가 너와 세상 끝날까지 함께 할 것이다.
Çağın sonuna dek seninle olacağım.
수백 번 수천 번 자녀들에게 이런 말씀을 주셔도 마음에 그것이 사이지를 못합니다.
Tanrı bu sözleri çocuklarına yüzlerce veya binlerce kez söylese de, kalplerinde kök salmazlar. Neden? Eksik olan nedir?
뭐가 없기 때문일까요?
Çünkü imanımız eksik.
믿음이 없어서.
Ne tür bir imana ihtiyacımız var?
뭐에 대한 믿음입니까?
Tanrı'nın yaşadığı dünyayı deneyimlemediğimiz için sadece her gün uyandığımız fiziksel dünyada düşünüyoruz.
하나님께서 거하시는 그 세계의 것을 우리가 경험을 해보지 못하고 날마다 눈 뜨면 물리적인 영역 밖에는 우리가 다른 것을 생각을 못하고 있기 때문에
Bu nedenle Tanrı bize içinde yaşadığı dünya hakkında ne kadar öğretmeye çalışsa da, bu, kalplerimizde derinden yankılanmıyor gibi görünüyor.
하나님께서 아무리 알려주셔도 그 세계에 대한 것이 마음에 이렇게 많이 와닿지 못하는 것 같아요. 그래서 학문적인 내용이긴 하지만 인간 세계 1초와 소립자 세계 그 시간은 엄청난 차이가 있는 시간이라고 이렇게 말하고 있습니다.
Bilimsel bir çalışma konusu olmasına rağmen, insan dünyamızdaki bir saniyenin, temel parçacıklar dünyasında bir saniyenin ne anlama geldiğinden büyük ölçüde farklı olduğu söylenir. Aynı şekilde, iman dünyasında Tanrı'nın krallığı ve biz insanların yaşadığı dünya vardır.
그렇다면 믿음의 세계 속에 있는 하나님 나라의 그 세계와 우리 사람이 살고 있는 이 인간 세계, 여러분 엄청난 차이가 있지 않겠습니까?
Kardeşler, çok büyük bir fark olmaz mıydı? 1.
고린도전서에서는 어떻게 말씀하고 있나요?
Korintliler'de Kutsal Kitap bu konuda ne diyor?
눈으로 보지 못하고 귀로도 듣지 못하고 마음으로도 깨닫지 못한 정말 이건 상상을 초월해 있는 그런 세계를 하나님께서 경영하고 계신다는 것을 성경을 통해서 충분히 이해하셔야 되겠습니다.
Kutsal Kitap aracılığıyla, Tanrı'nın hayal gücümüzün ötesinde, hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ve hiçbir zihnin tasarlamadığı bir dünyayı yönettiğini tam olarak anlamalıyız.
흔히들 홍해 기적이라고 하면 모세를 떠올립니다.
İnsanlar Kızıldeniz mucizesini düşündüğünde, genellikle Musa'yı düşünürler.
여러분도 그렇습니까?
Aynı düşünceye sahip misiniz? Musa'dan daha büyük, çıplak gözle görülemeyen bir güç çalışmasına rağmen, insanlar sadece Musa'yı takdir etti.
모세보다 더 위대한 힘이 눈으로 안 보이기 때문에 모세만 바라봅니다. 모세가 지팡이를 내밀었다 하는 이것은 기억해도
Musa'nın değneğini uzattığını hatırlarken, Tanrı'nın bu değnek aracılığıyla Kızıldeniz'i karaya çeviren gücünü düşünmezler.
지팡이를 통해서 그 홍해를 육지로 만드시는 하나님의 그 권능에 대해서는 전혀 생각지를 않고 있습니다. 이처럼 우리는 물리적인 세계 속에 익숙해져 살고 있습니다.
Aynı şekilde, fiziksel dünyada yaşamaya alıştık.
이 땅의 공간에서 일어나는 그런 것만 어린 시절부터 체득하고 체험하고 이렇게 자라오다 보니까 하나님께서 홍해를 가르시고 여리고성을 7바퀴 돌고 외칠 때 무너뜨리시고 기드온의 300명의 용사로 그 13만 5천의 미디안 군대를 격퇴시키시고 이런 모든 일들이 그냥 어쩌다가 이뤄진 한 사건이려니 믿음의 세계가 분명히 존재하는데도 불구하고 성경 속에 있으니까 지난 옛날 얘기처럼 전설과 같은 얘기처럼 이렇게 자꾸 생각해버리기가 쉽습니다.
Bunun nedeni, bu dünyanın sınırları içinde olan her şeyi çocukluktan itibaren öğrenmiş ve deneyimlemiş olmamızdır. Tanrı, Kızıldeniz'i ikiye ayırdı, çevresinde 7 kez dolanıp bağırarak Eriha'nın surlarını yıktı ve Gidyon'un 300 savaşçısıyla 135 bin kişilik Midyan ordusunu yendi. Tüm bu olaylar tesadüfen meydana gelmiş gibi görünebilir. İman dünyasının açık varlığına rağmen, insanlar kutsal kitapta yazıldığı için onu eski hikayeler veya efsaneler olarak görmeye meyillidir.
그러나 믿음의 세계가 존재한다는 사실을 깨닫게 된다면 결단코 이것은 우연히 있는 일이 아니었구나 하는 사실을 확인할 수가 있고요.
Ancak iman dünyasının varlığını idrak ettiğimizde, bu olayların tesadüfen meydana gelmediğini kesin olarak doğrulayabiliriz.
이런 역사가 3500년 전 그때만 일어나는 것이 아니라 이 시대에도 반드시 일어나는 역사임을 우리 모두가 또 이해할 수가 있습니다.
Üstelik bu tür olayların sadece 3500 yıl önce değil, zamanımızda da gerçekleşmesinin kesin olduğunu anlayabiliriz. Bu nedenle tüm bu olayları tetikleyen şeyin iman olduğunu görebiliriz.
그렇다면 이것을 촉발시키는 것은 믿음입니다. 믿음이 없으면 이런 일들을 전혀 우리가 천국 가는 그날까지도 볼 수가 없습니다.
İman olmadan, cennete gireceğimiz güne kadar böyle şeyleri asla göremeyiz.
믿음의 세계가 이 모든 것을 가능케 실현시켜 주는 거니까 이 물리적인 육적인 세계와 하나님께서 작용하시는 그 세계를 이어주는 역할을 믿음이라는 이 요소가 진행하고 있다는 것을 절대 잊어버리시지 마시고 여러분들에게 기적의 순간이 필요하다라고 느끼시면 우선 믿음을 작동시키십시오.
İman dünyası tüm bunları mümkün kıldığı için, fiziksel somut dünya ile Tanrı'nın faaliyet gösterdiği dünya arasında köprü kuran şeyin iman olduğunu asla unutmayın. Bu nedenle, mucizevi bir ana ihtiyaç duyduğunuzu hissederseniz, yapmanız gereken şey inancınızı harekete geçirmekle başlamaktır.
우리가 총을 쏘면 총알이 나갑니다.
Silah ateşlediğimizde, mermiler çıkar.
그냥 가만히 들고 있으면 100년을 들고 있어도 총알이 나가지 않습니다.
Silahı sabit tutarsak, 100 yıl tutsak bile hiçbir kurşun ateşlenmez.
그 격발 장치를 작동을 시켜야 되는 것처럼 믿음을 작동시키지 아니할 때에는 하나님께서 성경 가운데 말씀하신 그 역사도 그건 그 시대에 일어났던 일이지 오늘날 우리 시대는 아닐 것이다.
Tıpkı ateşleme mekanizmasını harekete geçirmemiz gerektiği gibi. İmanımızı harekete geçirmediğimizde, Tanrı'nın kutsal kitapta yaptıkları o zamanlar öyleydi, bugün görmeyi beklediğimiz bir şey değil deme eğilimindeyiz.
전혀 아닙니다.
Bu hiç doğru değil.
육의 세계와 믿음의 그 세계를 연결시키는 이 촉매 역할을 하는 장치가 있습니다.
Fiziksel dünya ile iman dünyasını birbirine bağlayan, katalizör görevi gören bir mekanizma vardır. Buna iman denir.
믿음이거든요. 근데 이 믿음을 강하게 갖지 못하고 물리적인 이 세계의 것만 자꾸만 들여다보다 보니까 홍해의 역사도 다 잊어버리고
Ancak, güçlü bir imana sahip olmayıp sürekli sadece fiziksel dünyaya odaklanan bazıları, Kızıldeniz'i ikiye ayırma tarihini ve Eriha'yı fethetme tarihini unutabilir.
또 여리고 성의 역사도 다 잊어버리고 기드온의 역사도 매번 설교를 통해서 옛날 얘기처럼 들을 뿐 이것이 오늘날 우리 시대에 우리에게 현실적으로 이루어질까?
Gidyon'un tarihini vaazlar aracılığıyla duysalar da, onlara sadece bir masal gibi davranıyorlar ve kendilerine, "Bugün gerçekten başımıza gelebilir mi?" diye soruyorlar. Tanrı neden kutsal kitapa gerçekleşmeyecek şeyleri kaydetsin?
이루어지지 않는 것을 하나님께서 성경에 왜 기록해 놨겠습니까? 또 홍해를 가르게 하실 때 그때 그 하나님이 오늘날 이 시대는 존재하지 않습니까?
Kızıldeniz'i ikiye bölen Tanrı bugün ve çağda da mevcut değil mi? Evet, o mevcut.
존재하시거든요.
Öyleyse, neden bu tür olaylar zamanımızda gerçekleşmiyor?
그럼 왜 그 같은 역사가 오늘날 이 시대는 일어나지 않을까? 이 육의 세계와 믿음의 세계를 연결시키는 그 격발 장치를 우리가 사용하고 있지 않기 때문에 그렇습니다.
Çünkü fiziksel dünya ile iman dünyasını birbirine bağlayan mekanizmayı harekete geçirmiyoruz.
늘 시간과 공간에 제약이 있는 이 땅의 것에만 우리 몸이 익숙해져 있고 다른 어떤 영역의 것을 생각을 못하고 살기 때문에 그렇습니다.
Çünkü bedenlerimiz bu dünyadaki zaman ve mekanın kısıtlamalarına alışmıştır ve diğer alemlerin varlığını düşünmeden yaşıyoruz. Tıpkı Kızıldeniz'in kısa bir sürede ikiye ayrılması gibi,
홍해가 갈라지는 그 시간도 단시간에 이루어진 것처럼 하나님께서 뜻하시는 그 시기가 오면 우리가 수십 년, 수백 년 해도 안 될 일이 눈 깜짝할 사이에 그 모든 역사가 다 진행이 될 수 있다는 것을 먼저 한번 살펴보도록 합시다.
Tanrı'nın iradesinin belirlenmiş zamanı geldiğinde, 10 yıllar hatta yüzlerce yıl sürecek şeyler göz açıp kapayıncaya kadar ortaya çıkabilir. Bunu birlikte teyit edelim.
창세기 1장.
Yaratılış 1. Bölüm. Yaratılış 1.
창세기 1장 1절의 말씀 함께 보시겠습니다.
Bölüm 1. ayete bakalım.
태초에 하나님이 천지를 창조하시니라.
Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Yer boştu, yeryüzü şekilleri yoktu.
땅이 혼돈하고, 땅이라고 하는 것은 쉽게 표현하면 지구지요.
İnsanlığın içinde yaşadığı dünyadır.
지구가 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음 위에 있고 하나님의 신은 수면에 운행하시니라 했습니다.
Şekilsizdi. Engin karanlıklarla kaplıydı. Tanrı'nın ruhu suların üzerinde hareket ediyordu.
없던 이 지구를 하나님께서 어떻게 했습니까?
Tanrı, var olmayan dünyayı nasıl yarattı?
창조해 내셨습니다.
Onu bir anda, çok kısa zamanda yarattı.
아주 순식간에, 단시간에 여러분, 이렇게 생겨진 지구에서 오늘날 여러분들이 살고 80억 인류 인생들이 지금 살고 있습니다.
Kardeşler, hepimiz şu anda 8 milyar insanın aynı anda birlikte yaşadığı dünyada yaşıyoruz.
그 무게는 우리 사람이 가히 상상할 수 없는 엄청난 무게입니다.
Dünyanın toplam ağırlığı kavranamayacak kadar büyüktür.
80억 인류 인생 모두가 다 평균적으로 100kg씩 정도 된다고 한번 가정해 보시고, 온갖 그 짐승들, 그리고 지구를 둘러싸고 있는 엄청난 양의 물들,
Yeryüzünde yaşayan 8 milyar insanın her birinin ortalama 100 kilo ağırlığında olduğunu ve bunu çeşitli hayvan türlerinin ağırlığı ve dünyayı dolduran muazzam su hacmiyle birleştirdiğimizi varsayalım.
그 무게들 다 한번 합쳐보십시오. 천문학적이고 상상할 수 없는 수치일 것입니다.
Astronomik ve hayal edilemeyecek bir rakam olurdu.
그런데 이 지구가 희한하게 어떻습니까?
Dünyanın nasıl çalıştığı şaşırtıcı değil mi?
고장 한번 일으키지 아니하고 45억 년 동안 1년이면 동안 한 바퀴를 돌고 제자리에 옵니다.
Bir kez bile bozulmaz. 4.5 milyar yıl boyunca, her yıl güneş etrafında bir yörüngeyi tamamlar.
누군가가 그렇게 설계를 해놓으셨어요.
Birisi onu öyle tasarladı.
기가 막히지 않습니까?
Şaşırtıcı değil mi?
이 기막힌 일들을 우리는 늘 당연하게 여기며 지금 살고 있습니다.
Etrafımızda olan bu şaşırtıcı şeyleri hep hafife alırız.
지금부터는 당연하게 여기지 마시고 예의주시하시면서 바라보십시오.
Şu andan itibaren, lütfen bunu hafife almayın, Tanrımızın ne tür bir Tanrı olduğunu dikkatlice gözlemleyin.
우리 하나님이 어떤 하나님이신지, 이런 하나님의 아들, 딸이라는 것을 생각하면 여러분 정말 참 기쁘지 않습니까?
Her şeye gücü yeten Tanrı'nın oğulları ve kızları olduğumuzu bilmek sizi mutlu etmiyor mu?
예, 우리 자신이 놀랍지 않습니까?
Oldukça harikayız, değil mi?
예, 이런 대단한 하나님의 아들들이요 딸들임을 항상 한시도 잊지 않는 우리 모두가 꼭 되도록 합시다.
Her zaman Tanrı'nın oğulları ve kızları olarak harika bir konumda olduğumuzu hatırlamaya çalışalım.
하나님께서 진행하시는 그 모든 일들 성령의 관점에서 바라보시면 참으로 아무 일도 아닌 이와 같은 일을 보면서 사람들은 기적이라 하고 이렇게 표현들을 하고 있습니다.
İnsanlar Tanrı'nın yaptığı her şeye bir mucize olarak atıfta bulunurlar ancak kutsal ruhun bakış açısından Tanrı'nın yaptığı şey oldukça basittir.
여호수아서 6장 넘어가겠습니다.
Yeşu kitabı 6. bölüme geçelim. Yeşu 6.
여호수아 6장 1절입니다.
bölüm 1. ayet. Eriha kentinin kapıları İsrailliler yüzünden sımsıkı kapatılmıştı.
이스라엘 자손들로 인하여 여리고는 굳게 닫혔고 출입하는 자 없더라.
Ne giren vardı, ne de çıkan.
여호와께서 여호수아에게 이르시되 보라, 내가 여리고와 그 왕과 용사들을 네 손에 붙였으니 너희 모든 군사는 성을 둘러 성 주위를 매일 한 번씩 돌되 6일 동안 그리하라.
Rab Yeşu'ya, işte Eriha'yı, kralını ve yiğit savaşçılarını senin eline teslim ediyorum, dedi. Siz savaşçılar, kentin çevresini günde bir kez olmak üzere 6 gün dolanacaksınız.
제사장 7은 7 양각 나팔을 잡고 언약궤 앞에 행할 것이요 제7일에는 성을 7번 돌며 제사장들은 나팔을 불 것이며 제사장들이 양각 나팔을 길게 울려 불어서 그 나팔 소리가 너희에게 들릴 때에 백성들은 다 큰 소리로 외쳐 부를 것이라.
Koç boynuzundan yapılmış birer boru taşıyan 7 kahin sandığın önünden gitsin. 7. gün kentin çevresini 7 kez dolanın, bu arada kahinler borularını çalsınlar. Kahinlerin koç boynuzu borularını uzun uzun çaldıklarını işittiğinizde, bütün halk yüksek sesle bağırsın. O zaman kentin surları çökecek ve herkes bulunduğu yerden dosdoğru kente girecek.
그리하면 그 성벽이 무너져 내릴 것이라 하고 했습니다.
Tanrı, Eriha'daki zafer için gereken her şeyi önceden hazırlamıştı.
하나님께서는 이미 여리고 성의 승리를 위해서 모든 것을 다 준비해 놓으셨습니다. 우리 사람들이 보기에는 물리적인 어떤 충돌이 있어야 되겠고 물리적인 어떤 전투가 벌어져야 되겠고 이런 것을 생각합니다만 전혀 하나님께서는 그런 것 하나도 준비하지 않더라도 승리할 수 있는 이와 같은 승리의 공식과 방정식을 만들어 놓으셨습니다.
İnsan perspektifinde, istenen sonuca ulaşmak için fiziksel bir çatışma olmalı veya fiziksel bir savaş yapılmalı diye düşünüyoruz. Ancak Tanrı, böyle şeyler hazırlamadan bile galip gelebileceğimiz zaferin formülünü ve denklemini kurdu.
믿음의 세계에서 이루는 일과 인간적 세계에서 일어나는 현상들, 믿음이라는 이와 같은 그 격발장치를 통해서 다 하나님께서 약속하신 것이 이루어질 수 있는데도 불구하고 믿지 못하니까, 믿음이 그만큼 부족하니까 그 일들이 구현이 이제 빨리 안 되는 이와 같은 상황들을 많이 볼 수가 있습니다.
İman dünyasında yapılanlar, fiziksel dünyada meydana gelen olaylar için katalizör görevi gördü. Tanrı'nın vaat ettiği her şey, iman denilen mekanizma aracılığıyla yerine getirilebilir. Yine de inanmadığımız veya imanımız eksik olduğu için nihai başarılı sonucun çabuk geçmediği durumlarla karşılaşırız. Bu nedenle Tanrı, olacak dediğinde, bunu kesinlikle gerçekleşecek bir şey olarak görmeli ve imanla ilerlemeliyiz.
그래서 하나님께서 이루어진다고 말씀하셨으면 이거는 반드시 되는 일로 여기시고 믿고서 진행하시게 되면 믿음을 갖는 사람 앞에서는 모든 일이 쉽게 이루어집니다만 믿음을 갖지 않는 사람 앞에서는 모든 그 현상들이 어렵고 장애물처럼 보이고 또 태산처럼 항상 앞길을 막을 수밖에 없을 것입니다.
İman edenler için her şey kolayca başarılacaktır, ancak iman etmeyenler için her şey, yolu kapatan büyük bir dağ gibi, üstesinden gelinmesi çok zor bir engel gibi görünecektir.
전 세계 복음도 마찬가지입니다.
Dünya misyonu ile aynıdır. Bu, başarılması zor bir şey değildir.
세계 복음이 어렵지 않습니다.
Tüm evrene hükmeden her şeye gücü yeten Tanrı'nın çocukları olarak, ruhsal gözlerimizde ne yapmalıyız?
온 우주를 다 다스리시는 하나님의 자녀들답게 우리가 영적인 눈도 어떻게 해야 되겠습니까?
Onları biraz daha açmamız gerekiyor.
좀 크게 키워야지. 지구라는 통에 한 방울 물과 같고 저울에 묻어있는 적은 티끌 같은 좁은 어떤 안목을 가지고 이 지구를 자꾸 들여다보니까 지구라는 존재는 커 보이고 할 일은 많고 그런 어떤 생각이 자꾸 들지 않습니까?
Dünya bir kovadaki su damlası ve terazideki ince toz gibidir, ancak dar bir bakış açısına sahip olduğumuz için, dünya çok büyük ve bize emanet edilen görevler çok büyük görünüyor. Böyle düşünmeye devam etmiyor muyuz?
우리 하나님께서 주신 그 말씀을 한번 보십시오.
Lütfen Tanrı'nın sözüne bakın. Su olsun dediğinde su oldu ve ışık olsun dediğinde ışık oldu.
물이 있으라 하시면 물이 있었고, 빛이 있으라 하면 빛이 있었고, 뭐 어느 것 하나 어떤 물리적인 세계가 하나님의 명을 거스린 적이 있습니까?
Fiziksel dünyanın herhangi bir kısmı Tanrı'nın emrine itaatsizlik etti mi? Tıpkı Yeşu 6.
여호수아서 6장에 주신 말씀과 같이 그 철옹의 요새였던 여리고성이 이스라엘 백성들 앞에 아주 허무하게 무너졌습니다.
bölümde yazıldığı gibi, zapt edilemez olduğu düşünülen Eriha Kalesi İsrailoğullarının önünde umutsuzca yıkıldı.
그 어떤 물리적인 충돌이 단 한 번도 없었습니다.
Tek bir fiziksel temas olmadı. Günde sadece bir kez şehrin etrafında yürüdüler.
날마다 성 주위를 한 번씩만 돌았을 뿐입니다. 그런 어떤 물리적인 체험은 우리가 해본 적이 없죠.
Hiçbirimiz daha önce böyle bir fiziksel deneyim yaşamadık, sadece şehri çevreleyerek şehir çöktü.
성을 빙글빙글 돌기만 했는데 성이 무너지더라. 그럼 누가 칼을 들이대고 화살을 날리고 온갖 그 무기를 동원시켜서 적의 그 성을 침공할 그러한 그 군대가 어디 있겠습니까?
Bir düşmanın şehrini yıkmak için sadece şehrin etrafında yürümek yeterliyse, hangi ordu kılıç sallamak, ok atmak ve her türlü silahı kullanmakla uğraşırdı?
돌기만 하면 널리 성이 무너진다면 말이죠.
O gün olanlar herhangi bir fiziksel yasaya uygun değildi.
물리적인 법칙이 아닙니다. 믿음의 법칙 속에서 전부 일어난 믿음을 격발시키지 아니하게 되면 이 같은 일은 절대 일어날 수가 없는 것입니다.
Her şey iman yasasına göre gerçekleşti. İmanı harekete geçirmeden bu tür olaylar asla gerçekleşemez. Bu nedenle, bu yıl hepimizin sarsılmaz bir imanla Baba Tanrı ve Anne Tanrı'nın lütfunu ciddiyetle aradığımız bir yıl olmalıdır.
그래서 모두가 다 철저한 믿음 속에서 아버지 하나님 또 어머니 하나님의 그 은혜를 간구할 수 있는 이 한 해가 꼭 되셔야 되겠습니다. 예.
Matta 9.
마태복음 9장 27절의 말씀 함께 보시겠습니다.
bölüm 27. ayete bakalım.
9장 27절의 말씀 보시면 예수께서 거기서 떠나가실새 두 소경이 따라오며 소리질러 가로되 다윗의 자손이여 우리를 불쌍히 여기소서 하더니 예수께서 집에 들어가심에 소경들이 나아오거늘 예수께서 이르시되 내가 능히 이 일을 할 줄을 믿느냐라고 믿음을 먼저 물어보셨습니다.
9. bölüm 27. ayet. İsa oradan ayrılırken iki kör, "Ey Davutoğlu, halimize acı" diye feryat ederek onun ardından gittiler. İsa eve girince körler yanına geldi. Onlara, "İstediğinizi yapabileceğime inanıyor musunuz?" diye sordu. İlk olarak, imanlarını sordu. İstediğinizi yapabileceğime inanıyor musunuz?
이 일을 할 줄을 믿느냐? 태어나면서 소경이었던 자들이 눈이 열린다는 것, 2000년 전 아무리 훌륭한 의사가 있다 할지라도 눈을 열 수가 없는 그러한 시대입니다.
Doğuştan kör olanların gözleri açıldı. O zamanın en yetenekli doktorları bile bunu yapamazdı, 2000 yıl önce bu imkansızdı.
근데 예수님께서 따라오는 두 소경에게 내가 능히 이 일을 할 줄을 믿느냐?
Ancak İsa, kendisini takip eden iki kör adama dedi ki, "İstediğinizi yapabileceğime inanıyor musunuz?
너희 눈이 밝아지도록 할 수 있는 능력이 내게 있다고 믿느냐?
Görme yetinizi geri getirecek güce sahip olduğuma inanıyor musunuz?"
대답하되 주여 그러하오이다 하니 이에 예수께서 저희 눈을 만지심에 가라사대 어떻게 되라고요?
Körler, "İnanıyoruz, ya Rab" dediler. Bunun üzerine İsa körlerin gözlerine dokunarak ne dedi?
너희 믿음대로 되라 그랬습니다.
İmanınıza göre olsun dedi.
너희 속에 있는 믿음의 그 격발장치를 한번 격발을 시켜보라는 겁니다.
Bunu içlerindeki iman mekanizmasını harekete geçirmek için söyledi.
자, 그런데 다행히도 그 두 소경은 큰 믿음을 갖고 있었습니다.
Neyse ki iki kör adam büyük bir imana sahipti. İmanınıza göre olsun.
너희 믿음대로 되라 하신대 30절 그 눈들이 어떻게 됐다고요?
30. ayet. Ve görme yetilerine ne oldu? Adamların gözleri açıldı.
밝아지니라 그랬습니다. 뭐 한 10%만 믿고 15%만 믿었다면 눈이 뭐 열릴까 말까 아주 희미한 정도 눈이 겠죠.
Sadece %10 veya %15'ine inansalardı, gözleri belki zor açılırdı, belki de hiç açılmazdı.
그들의 믿음이 아주 철저했습니다.
Ancak imanları çok güçlüydü.
확실한 그리스도에 대한 믿음을 가졌기에 그 눈들이 밝아졌더라 했습니다.
Gerçek Mesih'e kesin imanları olduğu için gözleri açıldı.
물리적인 세계에는 이런 일들이 있을 수가 없습니다.
Fiziksel dünyada böyle şeyler gerçekleşemez. Bu imkansız.
일어날 수도 없죠.
Bu her zaman böyle olsaydı, tüm göz klinikleri kapanmak zorunda kalırdı.
이렇게 된다면 안과 다 문 닫아야죠. 병원 다 망합니다.
Bütün hastaneler iflas ederdi. Tanrı'nın aleminde çok kolaydır, ancak insanın aleminde tüm bunlar kaçınılmaz olarak zordur.
하나님의 어떤 그 영역 안에서는 아주 쉬운 일이지만 우리 인간의 영역에서는 이러한 일들이 전부 어려울 수밖에 없습니다. 이 지구가 그래서 영적인 도피성이라고 하지 않습니까?
Bu yüzden dünya ruhsal sığınak şehri olarak adlandırılmıyor mu?
영적 죄인들이 모여 사는 이 공간과 이 시간, 공간과 시간이라는 틀 속에 우리는 지금 갇혀 있습니다.
Ruhsal günahkarların yaşadığı yerdir. Şu anda çok özgür görünse de, uzay ve zamanın sınırları içinde hapsolmuş durumdayız.
굉장히 자유로운 것 같아도 말이죠. 그래서 여기도 보니까 너희 믿음대로 되라 하신대 그 눈들이 밝아진지라.
Yani, burada şöyle yazılmıştır. İmanınıza göre olsun dedi. Ve adamların gözleri açıldı.
예수께서 엄히 경계하시되 삼가 아무에게도 알게 하지 말라 하셨으나 저희가 나가서 예수의 소문을 그 온 땅에 전파하니라 했습니다.
İsa, sakın kimse bunu bilmesin diyerek onları sıkı sıkı uyardı. Onlar ise çıkıp İsa ile ilgili haberi bütün bölgeye yaydılar.
자, 홍해를 가른 역사, 또 기드온의 역사, 여리고의 역사, 이 두 소경에 대한 역사.
Kızıldeniz'in ikiye ayrılmasının tarihi, Gidyon'un hikayesi, Eriha'nın düşüşü ve iki kör adamın iyileşmesi, bu olayları bir araya getirip, mucizeler olarak adlandırma eğilimindeyiz.
우리는 이런 모든 일들을 전부 뭉뚱그려서 기적이라고 표현합니다. 이 물리적인 세계, 인간 세계에서는 일어날 수 없는 일이라고 여기고 있습니다만 지금 마태복음 9장에서 일러주신 말씀과 같이 너희 믿음대로, 믿음의 격발 장치를 사용하라는 겁니다.
Bu olaylar fiziksel, insan dünyasında imkansız olarak kabul edilir, ancak Matta 9. bölümde anlatıldığı gibi, bu gücü ateşleyebilecek mekanizmayı, imanınıza göre, ifadesiyle kullanmalıyız. Bunu yapmanın sonucu ne oldu?
그렇게 했을 때 어떤 결과가 나왔는지 말이죠. 10명에게 전도했는데 한 사람도 안 듣더라.
Hiç kimse, 10 kişiye vaaz verdim ama hiçbiri dinlemedi, diye yanlış düşünmemelidir.
이런 어떤 잘못된 생각을 하지 마시고, 이 모든 복음의 역사는 사람의 능으로 된다고 했습니까?
Müjdenin tüm bu işlerinin insan yeteneğiyle yapıldığı mı söylendi? İnsan dünyasında yaşadığımız ve tanık olduğumuz fiziksel yasalara inanmamalıyız, bunun yerine, imanımızı nereye koymalıyız?
인간 세계 속에서 경험하고 체험했던 물리적인 법칙을 우리가 믿을 것이 아니라 어떤 법칙을요?
İmanımızı Tanrı'nın krallığının yasalarına koymalıyız.
하나님 나라의 그 법칙을 믿어야 되겠습니다.
Tanrı hiçbir şeyin kendisi için çok zor olduğunu söyledi mi?
하나님께서는 능치 못할 일이 있다 했습니까?
Bunu hiç söylemedi.
없다고 하셨거든요. 창세기 18장 한번 열어보도록.
Yaratılış kitabı 18. bölüme geçelim. Yaratılış 18.
창세기 18장 9절의 말씀 함께 보시겠습니다.
bölüm 9. ayete bakarak devam edelim.
그들이 아브라함에게 이르되 네 아내 사라가 어디에 있느냐?
Konuklar, karın Sara nerede diye sordular. İbrahim, çadırda diye yanıtladı.
대답하되 장막에 있나이다. 그가 가라사대 기한이 이를 때에 내가 정녕 너게로 돌아오리니 내 아내 사라에게 아들이 있으리라 하시니 사라가 그 뒤 장막문에서 들었더라.
O, gelecek yıl bu zamanda kesinlikle yanına döneceğim, dedi. O zaman karın Sara'nın bir oğlu olacak. Sara onun arkasında, çadırın girişinde durmuş, dinliyordu. İbrahim'le Sara kocamışlardı, yaşları hayli ileriydi.
아브라함과 사라가 나이 많아 늙었고 사라의 임수가 끊어진지라.
Sara iddetten kesilmişti.
사라가 속으로 웃고 이르되 내가 노쇠하였고 내 주인도 늙었으니 내게 어찌 낙이 있으리까.
İçin için gülerek, bu yaştan sonra bu sevinci tadabilir miyim, diye düşündü, üstelik efendim de yaşlı.
이 자식을 볼 낙이 어찌 있겠느냐 하는 생각을 사라가 살짝 했습니다.
Sara bir an için düşündü, çocuk sahibi olma zevkine nasıl sahip olabilirim?
13절입니다.
13. Ayet.
여호와께서 아브라함에게 이르시되 사라가 왜 웃으며 이르기를 내가 늙었거늘 어떻게 아들을 낳으리요 하느냐.
Rab İbrahim'e sordu, Sara niçin, bu yaştan sonra gerçekten çocuk sahibi mi olacağım, diyerek güldü.
물리적인 세계 속에서는 학습되고 경험했던 그 경험의 법칙으로는 이건 도저히 불가능한 일입니다.
Fiziksel dünyada, hayatımız boyunca öğrendiğimiz ve gördüğümüz ilkelere göre, bu kesinlikle imkansız kabul edilir.
이미 사라는 자녀를 가질 수 있을 만한 그런 어떤 나이도 아니고, 아브라함도 이제 100세가 가까워진 연령이었는데 아들을 낳는다는 것은 정말 참 웃을 만한 어떤 일이 아닐 수가 없습니다.
Sara'nın çocuk sahibi olma yaşının çok ötesinde olduğunu ve İbrahim'in zaten 100 yaşına yaklaştığını düşünün. Bir oğul sahibi olma düşüncesi gerçekten komikti. Bu yüzden, artık yaşlandığıma göre gerçekten bir çocuğum olacak mı, diye düşündü.
그래서 내가 늙었거늘 어떻게 아들을 낳으리요? 14절입니다.
14. Ayet.
그러니 하나님께서 뭐라고 했습니까?
Tanrı ona cevap olarak ne dedi? Rab için olanaksız bir şey var mı?
여호와께 능치 못할 일이 있겠느냐 하고 했습니다. 하나님의 세계에서는 이 모든 일이 불가능하지 않다는 얘기입니다.
Tanrı'nın dünyasında bunların hiçbiri imkansız değildir.
여러분, 예를 한번 들어보겠습니다.
Kardeşler, size bir örnek vereyim.
우리 지구에 가장 가까운 달이 있지 않습니까?
Ay, dünyamıza en yakın gök cismi değil mi? Ayın yerçekiminin, dünyanın yerçekiminin sadece 6'da 1'i olduğu söylenir.
달은 지구의 중력의 6분의 1밖에 되지 않는다고 합니다. 가령 지구에서 30kg 정도 드는 사람이라면 달나라에 가면 6배는 더 들 수 있답니다.
Örneğin, dünyada 30 kilo kaldırabilen bir kişi, ayda 6 kat daha fazla ağırlık kaldırabilir. Kardeşler, bu, dünyada 30 kiloyu zar zor kaldırabilmeme rağmen, ayda kolayca 180 kilo kaldırabileceğim anlamına gelir.
여러분, 지구에서는 내가 30kg밖에 못 드는데 달나라에 오니까 180kg를 번쩍 드는 겁니다. 놀라운 일 아닙니까?
Harika değil mi?
예.
Nerede bulunduğumuza bağlı olarak, 180 kilo kaldırmak zahmetsiz olabilir,
어디에 내가 처해 있느냐에 따라서 180kg도 아무렇지 않게 드는데, 이 물리적인 이 세계에 생각이 갇혀 있는 사람들은 절대 180kg 드는 건 불가능하다고 믿습니다.
ancak fiziksel dünyanın zihniyetinde sıkışıp kalanlar 180 kilo kaldırmanın imkansız olduğuna inanırlar.
그러나 하나님의 믿음의 세계 안에서는 이게 전부 가능한 일입니다.
Ancak, Tanrı'ya tam iman ettiğimiz iman dünyasında tüm bunlar mümkündür. Tanrı'nın sözünde, Rab için her şey zor mu, diye kaydedilir.
여호와께 능치 못할 일이 뭐가 있겠느냐 말이에요.
Her şey mümkün, bu yüzden herkes, yapılamaz, imkansız demek istediğinizde ayı düşünün.
다 가능하니까 여러분, 앞으로 우리는 뭐 안 된다, 안 된다 하면 달을 생각하십시오. 지구에서 2m 높이 뛰기를 하는 사람이라면 달에 가면 6배면 12m를 뜁니다.
Dünyada 2 metre yükseğe zıplayabilen bir insanı ele alalım, ayda olsaydı 12 metre yükseğe atlayabilirdi. 12 metre yükseğe sıçrayan birini görseniz, onu hala bir insan olarak kabul edebilir misiniz?
12m 뛰는 사람 보면 여러분 인간이라고 생각할 수 있겠습니까? 예, 그래서 오늘 드리고 싶은 말씀은 우리가 천지 만물을 창조하신 이가 하나님이라고 문자로는 믿으면서 실제 마음으로 받아들이지 못하니까 우리의 삶이 때로는 힘들고 어렵고 고단하고 또 복음길을 가면서도 기쁘고 행복해야 될 그 공간이 때로는 그렇지 못하고 문제가 자꾸 발생하게 되는 것입니다.
Bugün hepinize iletmek istediğim mesaj, Tanrı'nın göklerin ve yerin yaratıcısı olduğuna inansak da, bu gerçeği çoğu zaman kalplerimizde kabul etmekte başarısız oluyoruz. Bu nedenle yaşamlarımız zor, sıkıntılı ve külfetli hale gelebilir ve müjde yolunda yürürken bile neşe ve mutluluk eksik olabilir ve bu da sürekli sorunlara yol açabilir.
이 자리에 계신 여러분들은 이 앞으로 들어올 식구들에게 이런 모든 일에 대한 선생이 되어야 되고 두 소경과 같은 믿음의 격발장치를 사용할 줄 아는 그런 여러분과 제가 꼭 되셔야 되겠습니다.
Burada bulunan hepiniz, gelecekte katılacak yeni üyelere tüm bu konuları öğretecek kişiler olmalısınız. İki kör adam gibi, iman denilen mekanizmayı kullanabilmeliyiz.
네, 믿음이 없으면 어떻게 한다고요?
İmanımız yoksa ne yaparız?
히브리서 11장 6절의 말씀 보겠습니다.
İbraniler 11. bölüm 6. ayete bakalım.
İman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır.
믿음이 없이는 기쁘시게 못하나니 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과, 달이라는 그 공간 안에서는 충분히 가능한 일인데 지구라는 이 물리적인 공간 안에서는 이것도 안 돼, 저것도 안 돼, 이것도 못해, 저것도 못해 이렇게 합니다만 하나님께서는 믿음의 공간을 항상 만들어 놓고 계시기 때문에 믿음의 그 공간과 연결될 수 있는 그런 큰 믿음을 우리가 가져야 되겠습니다.
Tanrı'ya yaklaşan, onun var olduğuna ve kendisini arayanları ödüllendireceğine iman etmelidir. Ayda tamamen mümkün olsa da, dünyanın fiziksel sınırlarında, insanlar genellikle bu imkansız. Bunu asla yapamam. Ancak, Tanrı her zaman imanın çalışması için bir alan hazırladığından, bizi imanımızın ortaya çıkabileceği bu alana bağlayan güçlü bir inanca sahip olmalıyız.
그래서 믿음이 없이는 기쁘시게 못하나니 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과 또한 그가 자기를 찾는 자들에게 상 주시는 이심을 믿어야 할지니라 하고 했습니다.
İman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır. Tanrı'ya yaklaşan, onun var olduğuna ve kendisini arayanları ödüllendireceğine iman etmelidir. Dünya misyonunun hikayesini duyduğunuzda kalpleriniz titremedi mi?
세계복음 얘기를 들을 때 여러분들 가슴에 떨림이 없었습니까?
Kendinize, bu muazzam görevi nasıl üstlenebilirim, diye sordunuz mu?
아, 이 어마어마한 것을 내가 하랴.
Yaptıysanız, bir an için denizi izleyin ve kendinize, buraya gerçekten bir yol yapılabilir mi diye sorun.
그럼 바다를 한번 지켜보십시오. 과연 여기에 길이 날까? 바다 열심히 한번 들여다보십시오.
Denize iyi bakın. Bir yol yapılması için kesinlikle bir imkan yoktur.
도저히 길이 날 방법이 없습니다. 그러나 무엇이 그걸 가능하게 합니까?
Ancak, bunu mümkün kılan nedir?
예, 믿음을 통해서 그 모든 일을 하나님께서 가능케 만드셨습니다.
Tanrı, iman aracılığıyla tüm bunları mümkün kıldı.
예, 우리는 지구의 중력의 지배를 받고 이 경험만 태어나면서 지금까지 겪고 있습니다.
Dünyanın yerçekimine tabiiz, bunu sadece doğduğumuz andan itibaren şimdiye kadar deneyimledik.
그러나 달이라는 세계로 잠시 우리 몸을 좀 믿음을 한번 시켜본다면 여기서 2m 정도 넓이뛰기를 할 줄 아는 사람이 달나라에 가서는 12m를 뜁니다.
Ancak kendimizi bir an için aya nakletseydik, burada dünyada 2 metre zıplayabilen biri orada 12 metre sıçrayabilirdi.
놀라운 일입니다.
Şaşırtıcı.
내가 어느 공간 안에서 있느냐에 따라서 능력치가 달라진다는 것입니다.
Bu, yeteneklerimizin bulunduğumuz alana bağlı olarak değiştiği anlamına gelir.
믿음의 공간 안에 언제나 있는 사람은 항상 하나님께서 노아처럼, 아브라함처럼,
Her zaman iman dünyasında yaşayanların, tıpkı Nuh, İbrahim, Yeşu ve Kaleb gibi, Tanrı'nın işini tamamlandığı kahramanlar olabileceğini lütfen unutmayın.
또 여호수아처럼, 또 갈렙처럼 모든 역사를 다 완성시켜주는 주인공이 될 수 있으니까 그 어느 해보다도 더 아름답고 큰 믿음을 가지고 영원한 천국 넉넉히 또 돌아갈 수 있는 우리 하늘 가족들이 다 되어주시기를 부탁드리면서 말씀 이것으로 마칩니다.
Tüm göksel ailemizin önceki yıllardan daha güzel bir imana sahip olacağını ve sonsuz cennette zengin bir şekilde karşılanacağını umarak, bugünkü vaazımı bitirmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
감사합니다.